Herkese merhabalar. Bu videonun konusu bir batak hikayesinin borsa için düşündürdükleri. Öncelikli olarak klasik uyarımızı yapalım. Burada anlatacaklarım hiçbir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir amatörün, yani benim şahsi piyasa algımı dinleyeceksiniz. Dolayısıyla benim burada anlattıklarıma bakarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Ee, şimdi bir iş kolunda yapılmış olan hata başka iş kolları için de örnek teşkil edebilir prensibinden yola çıkarak reklam ajansında yapılmış olan bir hatayla batırılan bir firmanın hikayesinin e, finansta, borsada da e, örnek teşkil edebileceğini düşünüyorum. E, şu şekilde e, ben kendimce bu batış hikayesiyle ilgili dört tane unsur tespit ettim. Bunları şimdi sizlerle paylaşacağım. E, şimdi firmanın sahibi olayı, hikayesini anlatırken şöyle anlatıyor. İşte biz Türkiye'de milyon dolarlık e, ciro yapan, e, işte büyük firmaların reklamlarını çeken bir ajanstık. E, ve işte hayallerimizdeki büyük bir filmi çekmeye karar verdik. E, bunun için standartların üzerine çıktık. E, ve işte iki haftada, Türkiye'de normalde iki haftada bir film çekilirken biz dört haftada çekilecek büyük bir filmi tasarladık. Çok büyük bir kast, oyuncu grubu ve abartılı dekorlar falan her şey hazırlandı. Çok büyük bir masraf yapılarak film çekildi. Ee, ama o dönemde işte bir komedi filmi, çok da fazla masraf yapılmamış olan bir film iki milyon gişe yaparken biz yedi yüz elli bin gişe yaptık ve büyük battık. Neticesinde de firmamız da batmış oldu. Şimdi burada bana göre yapılmış olan dört hata var. Bunu zaten kendisi de ifade ediyor. Ee, şimdi birincisi portföy riskinin dağıtılmamış olması. Yani filmi tek yapımcı olarak üstlenmeleri. İşte yapımcılık demek kendisinin ifadesi aslında filme para bağlayacak kişileri bulmak demektir. Biz başka ortaklar bulmak yerine paramız var, işimiz tıkırında, kendilerine güvenmişler ve tek yapımcı olarak işin içine girmişler. Birinci hata bu. Yani parayı tek bir yere bağlamışlar, riski portföyde dağıtmayan bir portföy oluşturmamışlar, riski dağıtmamışlar. Tek bir e, şeye her e, parayı bağlamışlar. Tek bir yatırım e, metaına diyelim, e, filme e, parayı bağlamışlar. İkinci hata e, İşi ölçüsüz bir şekilde büyütmek, işleyen bir işleri varken işleyen işlerini riske atarak işi büyütmeyi tercih etmişler. Yani işleyen bir reklam ajansım var ve burada bu ajansı işleyen işini asla riske atmaman gerekirken işleyen işi riske atıyorlar ve daha büyük bir iş yapıyoruz e, hesabıyla yola çıkıyorlar. E, ve bu onlar için ikinci büyük bir e, hata olmuş oluyor. E, yani işleyen iş hiçbir zaman riske atılmaz. İşi büyütmek istiyorsan e, işini riske atmayacak şekilde bir planlama yaparak işini kademeli bir şekilde büyütebilirsin. E, ve mantık dairesinde hareket etmek gerekiyor. Hayal ve duyguların rehberliğinde hareket ettiğin zaman e, sonuç e, istenildiği gibi olmayabilir. Tabii üçüncü hata ise burada bir bahis mantığıyla hareket ediliyor olması. Ne demek bahis mantığı? E, ya çıkarız ya batarız şeklinde. E, her şeyi bu filme e, bağlıyorlar. E, o kadar çok bağlıyorlar ki ve filme o kadar çok güvenmeye başlıyorlar ki gerçeklikle bağlarını koparıyorlar. E, işte yeni e, bir yatırımcı e, yani aramak yerine kredi çekmeye, tefeciye gidiyorlar. Onlardan para alıyorlar. Daha önceden de biz bunlarla iş yaptık ve paralarını ödedik diyorlar. Belki yatırımcıya kar payı vermektense, hani iş büyük patlayacak ya, yatırımcıya kar payı vermektense tefecinin faizi daha makul gözüktü onlara ve kredili işlemle işlerini büyütmek istiyorlar. Yani bu iş tutması gerekiyor. Bu kadar para bağladık. E, bu işin tutabilmesi için gerekirse kredi de çekmemiz gerekir. Çünkü parada, bağladığımız paranın e, çıkması gerekir şeklinde e, işin iyi çıkabilmesi için kredi de kullanmışlar. Bu da ikinci bir hata. Çünkü film battığı zaman hem kendi paralarını batırıyorlar hem de krediyi batırdıkları için kredi artan e, faiziyle, maliyetiyle onlara daha da büyük bir yük olmaya başlıyor. E, son büyük dördüncü hataları ise e, tabii bana göre e, yapılan bir işi kime satacaklarını düşünmemiş olmaları. Yani kendileri için bir iş yapmışlar. Kendi entelektüel kaygıları, kendi işte ne diyelim büyük film çekme hazlarını tatmin etmek için e, bir iş e, yapmışlar. E, yani yapılan işte şöyle bir şey düşünülmemiş. Bizim hedef kitlemiz kim?
E, bu hedef kitlesinin kafa yapısı nedir? Duygu dünyası nedir? Onlara hitap edecek bir film çekmemiz lazım diye düşünmemişler. Kendilerine göre bir film çektikleri için de kendi ve kendi gibilerinin seyrettiği bir film olmuş. Geniş kitleleri yakalayamamışlar. Yani piyasayı okuyamamışlar. E, piyasa okumayla ilgili şöyle bir e, küçük anekdot anlatmak istiyorum. Yakın zamanda izlemiş olduğum bir dizide, yani borsa dizisinde girişte şöyle bir hikaye anlatıyor büyük patron. Diyor ki bir gün yaş, yaşlı bir balık okyanusta yüzerken genç balıkların yanında geçerken onlara selam vermiş ve onlara diyor demiş ki su bir bugün sanki biraz daha soğuk. Ee, sonra yoluna devam etmiş. Gençler birbirlerine bakmışlar ve demişler ki su da ne? Evet, işler yolundayken okyanusta e, sularda herhangi bir şekilde bir dramatik soğuma ya da ısınma yokken, e, suda bir kirlenme falan yokken hiç kimse suyun varlığını sorgulamaz. Sadece işler bozulduğu zaman sorgulanma başlanır. Ve bu bozulmayı da yavaş yavaş hissedenler genelde tecrübe sahibi yaşlılar olmuş oluyor. Yani piyasadaki değişiklikleri, sudaki değişikliği gençler e, tecrübe eksikliğinden dolayı hemen okuyamayabilirler ama yaşlılar daha tecrübeli oldukları için daha iyi okuyabilirler sudaki değişikliği, yani piyasayı. Bu hikayede de, yani film çekme hikayesinde de o kadar çok kendilerine odaklanmışlar ki e, bu arkadaş grubu, reklam ajansı sadece kendilerine göre bir film çektikleri için suyu ihmal ettiklerinden dolayı, yani piyasayı ihmal ettiklerinden dolayı film e, ellerinde patlamış ve büyük bir yıkım olmuş onlar için. Evet, yani bu anlatılan hikayenin borsa içinde çıkartılabilecek bazı derslerin olduğunu düşündüm ve sizlerle paylaştım. Bu herhangi bir şekilde bir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece kişisel gözlemim ve fikirlerimden oluşan bir paylaşımdı. Evet, benden bu kadar. Herkese bol kazançlı, sağlıklı, sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.